Düzce Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü, her kulvarda sağlıklı ve temiz Düzce için başlatılan Temiz Şehir Düzce projesinin gelecek nesillere aktarılarak israfla mücadele farkındalığının artırılması çalışmalarını sürdürüyor. Müdürlük, sıfır atık eğitimleri çerçevesinde atıkların kontrol altına alınması, temiz, gelişmiş ve yaşanabilir bir şehrin gelecek nesillere bırakılması adına başlatılan eğitimlerde son olarak TOKİ Mehmet Akif Ersoy İlkokulu öğrencileriyle bir araya geldi.
Kirlendiyse temizlenmesi yönünde, kirlenmemesi için de çalışmaları yine yönetir, planlar, tasarlar. Aslında çok geniş bir yelpaze. Belki ileride içinizden de çevre oluyor değil mi? Deprem oldu. Çok kötü bir deprem oldu ülkemizde. Sonrasında dün ne oldu mesela yağışlarla beraber? Sel felaketi yaşandı değil mi? Ne oldu? Bir etkileşim var. Doğa ile insan arasında devamlı bir etkileşim var. Onu da geçin, günlük hayatta da sıkça çevreyle etkileşim içerisindeyiz değil mi? Çok güzel bir bahçeniz var. Ben mesela bahçenizde öğrenci olsam, oynasam, suyum bitse, pet şişeyi böyle gelişigüzel atsam. Nasıl bir etkileşimde bulundum? Kötü bir etkileşimde bulundum değil mi? Baktığınızda insan doğayla, çevreyle her zaman etkileşim içerisinde.
Birden şaşırdı çocuklar.